Başkanım çok güzel, her şey, herkes bilgili, bize yardımcı oluyorlar. Geleceğimiz konusunda
Sana oradan bir şey hissettin yani, sana faydalı
Ya bizim okuduğumuz bölümle ilgili bir bölüm bayağı sakin bir yer vardı.
Çok dikkat edin, çok önemli.
Yeni radar cihazımız yerli ve milli olan.
Vatandaşlarımızın taleplerini, isteklerini, önerilerini iletişim merkezimizde alıyoruz, anlık telefonlarla.
Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin standındayız. Burada görüldüğü gibi Alo 153 birimimiz, yan tarafta da kariyer merkezimiz çalışma yapmakta. Vatandaşımıza yardımcı olmak, bilinçlendirmek, hizmetlerimizle buluşturmak, beklentilerine yanıt vermek amacıyla gerçekten deneyimli, birikimli ekibimiz çalışıyor. Kariyer merkezimizle ilgili paydaşlarımız var. Hatırlanacağı üzere bunlar organize sanayilerimiz, serbest bölgemiz, ticaret odamız, borsamız, sanayi odamız, üniversitelerimiz gibi kurum ve kuruluşlarımız. Dolayısıyla OSB'lerimizin işin içerisine girmiş olması demek 1800 tane Kayseri'deki endüstri merkezinin bünyemizde olması. Aynı zamanda İşkur marifetiyle de işbirliğimiz söz konusu olduğu için vatandaşlarımızın kapı kapı gezmesine gerek yok. Kendi CV'sine uygun iş alanını rahatlıkla kariyer merkezimizden öğrenebilir. Onunla gerekli girişimlerde bulunabilir ve tabii ki kariyerine uygun bir şekilde de inşallah nasip olursa işe başlayabilir. Gençlerimizi seviyoruz. Kendilerini donanımlı, eğitimli, farkındalık oluşturacak bir yabancı dil, bir enstrüman, yani bir etkinlik, ilave bir adım öne çıkacak bir mutlaka özellik kendilerine eklemeliler diyor. Onların alnından öpüyor.
Peki efendim.
Ekibimize kolay gelsin diyoruz.
Peki etkinliği değerlendirecek olursak Cumhurbaşkanlığı'nın önemli bir etkinliği, gerçekten geniş çaplı bir etkinlik ve üniversite öğrencilerimiz, lise öğrencilerimiz hepsinin gözü pırıl pırıl, hepsi katılmışlar. Çok yoğun da bir katılım var. Etkinliği değerlendirecek neler söylemek istersiniz?
Şimdi ben girerken de buradan yararlanıp çıkan dostlarımıza, yavrularımıza sordum. Gerçekten önemli, anlamlı, Verimli ve bize katkı sağlayıcı diye nitelendirdiler. Ben Cumhurbaşkanlığımızın iletişim birimine, özellikle başkanlığımıza teşekkür ediyorum. Burada kendileri de takdir ederler ki kamu kurum kuruluşlarıyla, buradaki odalarımızla, sivil toplum birimlerimizle adeta dayanışmanın da en güzel örneğini sergiliyor.
Evet.
Amacımız gençlerimizi yüreklendirmek. Amacımız gençleri bir harfe sığdırmamak. Amacımız teknofest gençliğini oluşturmak. İnşallah bu anlayış içerisinde hep beraber dayanışmak, yerel yönetimlerimizde, sivil toplum teşkilatlarımızda, kamu kurum kuruluşlarımızda Cumhurbaşkanlığımızın iletişim biriminin öncülüğünde, önderliğinde her birimi tanımak ve tanışmak. Büyük bir fırsat.
Kesinlikle.
Hizmeti ayağına getirme olayı. Bakalım başkanın tansiyonu yükselmiş mi?
Başkanım istersen çekilsen ondan sonra şey yapalım.
Evet. Erciyes Dağımız, Koramaz Vadimiz, efendim Arkeoloji Müzesi'ndeki Hitit dönemine ait eserlerimiz. Gerçekten yani kaynak bizim yüz akımız.
Herkes bahsediyor.